Mesafe Enis sever buraları Enis. O da yeniden aldığı yere oynadı. Boran yerden sert şut. Gol pozisyonu. Şansı bu kez Talay'ın. Gürkan çekti sağına. Gürkan ince hareketler. Gürkan önünü açık. Gürkan vurdu. Son anda savunma pozisyonu devamında. Semih. Alaskar. Alaskar ara pası çok iyi. Gol pozisyonu son anda. Olağanüstü refleks gösterdi. Ardından ona çarpan topta direkten oyun alanına dönmüştü. Gürkan. Gürkan vuruyor. Enis ayağının dışıyla ters kanada iyi top. Oktay. Savunmaya da çarptı bu top. Gürkan bıraktı. Gol pozisyonu ve topa. İlhan ceza sahasına doğru. Soner karşıladı bu topu. Enis uzaklaştıramadı. Şut! Mükemmel bir gol! Orta geldi bu arada. Çift yumruk boşta kaldı. Aşırtma, karambol. Rıdvan var. Rıdvan Gözpınar işareti aldı. Rıdvan vuruyor top ağlarda. Rıdvan'ın golü. Soner bıraktı. Gürkan'ın pası. Rıdvan yeniden Gürkan'la. Gürkan iyi yere. Enis içeri çevirdi. Şut ve gol! İçeriye doğru Semih. Pozisyon devam edecek. Gürkan soluna çekti. Gürkan bıraktı Enis. Biraz kısa kaldı. Pas Enis vurdu, önünde kaldı. Vurdu Enis, gol! Geldi pas. Pasta hata var. Kale boş. Kaleye doğru yöneldi top son anda. Furkan Çakmak.